Çok güzel, on numara bir yer. Yeri Erdemli doktorun yerine gideceğiz. Bunun hakkında da sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Sizleri fikir sahibi yapmaya çalışacağız. Şu şekilde arkadaşlar, doktorun yerine gitmeden önce e, marketler var burada. Carrefour'sa var, Migros var, hemen BİM var, Şok var. Buradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Çünkü doktorun yerinde arkadaşlar e, gidiş istikametinde herhangi bir şekilde yani alışveriş yapacağınız yer olmayabilir. Biz de dediğim gibi yol boyu sizlere e, gerek yoldan gerekse gittiğimiz e, yerden bilgiler vermeye çalışacağız. Arkadaşlar hemen marketlerin arka tarafında bir yol var. Orayı tercih ettik. Oradan geçiş yaptık. Sizlerin de tekrar kavşağa dönmenize gerek yok. Bu şekilde bir yola girmeniz gerekiyor. Şu şekilde Topal yazıyor arkadaşlar. Zaten belli aralıklarda e, sizleri yönlendiren tabelalar var. Buradan sola dönüyoruz ve devam ediyoruz doktorun yerine doğru. Yani marketleri geçtikten sonra da arkadaşlar bu yola bağlanmanız gerekiyor. Mutlaka bu yola iyi bakın. Bakın şu dağlar var. Önümüzdeki dağların arasından e, geçeceğiz arkadaşlar. Biraz e, tırmanacağız. Sonra e, geri aşağı ineceğiz. Güzel bir yer olduğunu tahmin ediyorum. E, yani gittiğim en son e, zamandan sonra neler değişti bilmiyorum ama e, bayağı bir zaman geçti. Belki altı yıl, belki yedi yıl oldu. Daha önce buraya bir kez gelmiştim. E, o yüzden e, tatilimin son gününde burada geçirmek istiyorum. Ne kadar zaman geçiririz bilmiyorum ama arkadaşlar buranın atmosferinden faydalanacağız. Sonra Adana istikametine devam edeceğiz. Arkadaşlar otoban yapımını görüyorsunuz. Mersin ile Alanya, Antalya viyadük ayakları şu an. Burada güzel bir çalışma var. Bunu da çekmiş oldum. Doktorun yerine giderken şu şekilde e, seçenekler var. Yeşil Vadi Mangal Restoran. Buraya da yine suyun aktığı bir yer. Bu şekilde ayağınızı suya koyarak kahvaltınızı yapabilirsiniz ya da e, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir seçenek. Bizler e, suyun daha çok e, çıktığı noktaya doğru gidiyoruz. Bakın burada bir sürü restoran var, e, işletme var. Buralarda tercih edebilirsiniz. Hani çok fazla gitmem derseniz. Tam derenin içindeyiz. E, bir e, yukarıya tırmanacağız, sonra tekrar ineceğiz. Yani güzel yerler uzak yerlerde arkadaşlar. Bu mutlaka bu şekildedir. Sizler de bunu bu şekilde değerlendirin. Bakın masa ve köşk kiraya verilir demiş. Bu şekilde işletmeleri görüyorsunuz. Bakın tepemizdeki dağı görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle hemşerinin yeri. Bakın bu şekilde marketler falan var arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi biz devam ediyoruz yolumuza. Arkadaşlar şu şekilde Çağlayan Vadi Piknik Restoran diyor. Buradan hemen sağa dönüp köprüyü geçeceğiz.